Fasulyeyi de çıkarttın herhalde.
Aynen aynen yeni çıktı, dün çıktı.
Yeni tarladan çıktığı gibi şu şekilde beş yüz lira değil mi?
Aynen. Tozuyla toprağıyla bundan fazla file çıkmaz.
He.
Bilen biliyor zaten, bir avuç gibi bir şey çıkar.
Şöyle elini al da bir göster abi.
Çok olduğu için, çok olduğu için biz bunu eleyemeyiz.
He.
Yani çok masraflı, bunu vatandaş alacak, kendi şahı verecek, temizleyecek. Tamam, tavasına koyup tenceresine kaynadı, bu hafifçe yiyecek.
Tufanbeyli'nin beyaz fasulyesi.
Aynen, kesinlikle.
Aroması çok güzel bunun.
Allah razı olsun, kesinlikle aromamız güzel.
He. Sen kargo da yapıyorsun herhalde Mehri hocam.
Yapıyoruz, kargomuzu da veriyoruz.
Türkiye'nin her tarafına. Telefon numarası şu Mehri hocamın.
Burada yazıyor, evet. Namı diğer Baba İmam.
İsteyen senden kargo
Kesinlikle, aynen.
WhatsApp'tan mesaj atsınlar, sen dönüş yap abi.
Aynen. Dönüş yapacağız.
Çok fazla arayan.
Elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz.
He.
Romörkümüz full dolu.
Evet.
Reisim çekebilirsin.
sekiz kilosu beş yüz lira tarladan çıktığı gibi bakın arkadaşlar.
Aynen, aynen. Kesinlikle. Ay çekirdeğim var, iki üç ton kadar var.
He.
Onu da satıyoruz yine kargoyla. Bize ulaştıkları zaman gönderiyoruz.
Tamam bakayım hocam.
Var olsunlar, sağ olsunlar.
Eyvallah.
Tekrar diyorum, sizin kanal vasıtasıyla Tufanbeylimiz Allah razı olsun Türkiye'nin her yerine mahsul gönderiyor yani.
Şöyle de fasulyeyi görebilirsiniz.
Evet.
Bakın bir römork dolusu fasulye var.
Evet.
İsteyen şu numaradan Mehri Atan.
Meher Hoca.
Baba İmam.
Namı diyar Baba İmam. Evet.
İyi bakın, pazarın olsun.